Görüyorsunuz ışığımız çok kötü. Bom oynuyoruz bugün.
Birden başlıyoruz hemen.
Yanımda da Ececiğim var, kardeşim var.
Ben varım.
Ben gözümü kapatayım, sen seç.
Tamam. Tamam, seçtim.
Tamam, şimdi sen gözünü kapat. Seçtim. Kim başlayacak?
Ye.
Taş kağıt makas. Bir, iki.
<laughs>
Ben bu oyunda hiç iyi değilim ya.
Evet, bom. <laughs>
Oha! Bom.
Oha ya. Safe.
Şey, güvenli.
Bom. <laughs>
Ya oha, yan yana mı seçilir?
İstediğim gibi seçerim.
Hmm, kaybediyorum. Güvenli. Bu.
Güvenlim.
Güvenli.
Güvenlim. Bom.
Bom!
İçime doğmuş ya.
Ne diye alıyorsun o zaman? <laughs>
Öyle güvendesin.
Bom!
Oh be. Hayır ya.
Ben kazandım.